Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün babam küçük bir alışveriş yapmış. Ben de onları size göstereyim dedim.
Az önce arkadaşlar babamın kafasını gördüler mi görmediler mi bilmiyorum ama arkadan geçti.
Babam mı? Evet, ne almış?
Evet babam.
Babam bu arada Coca-Cola almış. Şöyle koyalım. Bakalım diğer poşetlerde neler var.
Coca-Cola.
Evet.
Nasıl almış hayret.
Hayır, hayır almıyordu değil mi? Yasaklamıştı. Bu arada sucuk almış. Gülcan. Geçen biz nereye gitmiştik?
Oo, sucuk hakiki sanırım.
Nereye gitmiştik hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Gitmiştik ya.
Gönül Dağı.
Ha, oraya gittiğimizde dedi ya sucuk sucuk diye. <laughs> Sucuk almış arkadaşlar.
Almamıştı.
Bu arada annem demin babamın başının etini yedi. Ama babam ne almış bu? Bu arada bana kuşbaşı diyor.
Neymiş bakayım?
Kıyma sanırım. Kıyma almış.
Evet, kıymadır o büyük olasılıkla.
Evet. Bakalım diğer poşetlerimizde neler var. Sen ne yaptın Gülcan bugün bakayım?
Pasoydu.
Pasta uyudum diyor arkadaşlar. Doğru söylüyor. Bu arada ekmek almış. Ekmeğimiz sanırım. Ekmeğimizi de şöyle koyalım. Ekmek var dedik ama babam ekmek almış. Bugün ekmeğimiz çoktu. Burada nelerimiz var?
Olsun.
Ay pek de ağırmış vallahi. Babam diyor ki bunları poşetle elime verirken. Camdan. Şişeler var diyor, sakın kırma diyor. Ben de hiç kırar mıyım? Yoksa anamdan o kadar lafı kim yer hep dedim.
Arkadaşlar genelde ablamın şişeleri kırma gibi bir hastalığı vardı.
Hasta.
<laughs> Ben öyle diyorum artık.
Bu arada servis peçetesi almış.
Peçete almış.
Evet.
Evet.
Bu şekilde iki tane. Aa, iyi yapmış. Annemin kendi sirkesi vardı. Elma sirkesi almış. Şu şekilde. Vallahi babam herhalde annemin yaptığı sirkeyi sevmedi mi acaba? Bilmiyorum, bak sirke almış.
Annemin yaptığı sirke biraz ağır.
Bir
Ay.
<laughs> Ne oldu anne? Canlı çekil diyor.
Çekil diyor bana.
Orada sirke almış arkadaşlar. Diyor annem, duydun mu? Yok dişim hapse yapmıyor zaten hapse.
Ben geldim arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar canlarım benim.
Ben de şöyle şu sirkemizi koyalım.
Ver yavrum.
Anne. Babam sirke almış. Acaba diyorum senin yaptığın sirkeyi beğenmedi mi ki?
Sen dedin ya o gün dişimi çaldıracağım.
Ha evet.
Senin için almış onu.
Benim için aldı.
Sana almıştım.
Unutmuşum.
Annemin yapmış olduğu bir şeyi beğenmemezlik yapmaz yani.
Aynen.
Yok.
Acaba dedim hani.
Yok yok.
Bu arada iki tane şey almış. Paket yağ almış. Neydi bunun adı?
Sabah sabah.
Margarin.
Margarin almış.
Yo bizim imiş. Bizimmiş.
Evet.
Bilmiyorum bilmiyorum.
O babam sabaha tost isteyecek. Arkadaşlar kaşar almış.
Ah Gülcan onu bitirmemese.
Bunu da şöyle koyalım.
Gülcan çok bitiriyor bunu.
Anam şişe tam uçtu.
Tost yapıyor yapıyor yiyor.
Bu arada şişe tam uçtu. <laughs>
Gene kırmayasın, canınız yemeyesin.
Bak ben biliyorum anne. Yeşil zeytin almış arkadaşlar.
Ben dediydim şöyle çizik zeytin alıverdi şöyle. Yeşil zeytin al dedim.
Zeytinler güzel oluyor arkadaşlar. Hem lezzetli.
Ufak güzel oluyor ya kızım.
Evet.
Böyle poşetleri de şöyle de.
Orayı ben bilerek boş bıraktım anne.
İyi bu zeytin güzel oluyor, bunu seviyorum.
Al peçete ama şey de sana vereyim poşeti.
Selpak şeyler atmayak. Bunlar çöp poşetine takıyak kızım.
Atmıyorum ben. Bak oraya koy, doğru mu? Ben eline verdim, oraya sokuyor.
Atma. Ey, dursun mu? Lazım olur belki koyacaklarım.
Bu arada başka ne varmış? Bu arada una...
Şu ne kıyma mı dediydin?
Abo.
Dana kıyma. Ha, benim herif almış. Allah razı olsun. Gülcan geçen un almışsınız.
Un almış.
O da
Efsane.
Bitti.
cıvıyı verdi. Un.
Şey yani, yumuşak demek istedim.
Aynı o.
Yumuşattı.
Kendini saldı. Demek ki onun markası bu.
Şey yapmadı. Şey yapacaktım. Bazlama edeyim dedim.
Bunu almış efsanenin.
Bazlamam kabardı ama geçen şöyle kabarıverdiydi. Efsanenin unu güzel oluyor. Un sizin evde arkadaşlar biliyor. Börek, çörek, mayalıydı, çöreğiydi biliyorsunuz.
Poşetim çok uzak kaldı sanki.
Ne? Desene.
Yardım edeyim hadi.
Hadi poşetimi versene bana.
Arkadaşlar. Hadi vereyim.
Selpak dediydim. Selpak almış mı baba?
Almış.
Ey Allah bir kere değil bir kere razı olsun.
Evet, şişeleri kırmadan almış.
İyi, bir sever zeytin arkadaşlar. Bir aydır evde zeytin yoğurdu almış ama
Taze peynir almış, tam yağlı.
onu biz seviyik. Şu da sizin.
Al.
Ben onu yiyemeyim ki ne?
Ne ya?
Ben yemiyorum.
Onca da bir şey yok ki ne var yersin.
Dumanı yedirme bu sefer.
Bunlar hepsi tuzlu oran. O yüzden.
Duman benden önce bitiriyor.
Tostun süzme peynir arkadaşlar.
Onda pek olmuyor, bu tuzsuz. Ne şunda var da, bunda olmuyor pek tuzu. Bu tosunlarım için, yavrular için, şu da bizim için.
Arkadaşlar neydi? Taze beyaz peynir demiştim, tam yağlı. Annemin sevdiğini almış gitmiş.
Ay.
Arkadaşlar bu da benim bir tane evde tombişim var. Bir tane de tombiş kedimiz var. <laughs>
Senden iyi, sen de zayıf kedisin.
Suratı şiş bu aralar.
Benim tombiş.
Tombik tombik.
Benim tombiş kedim dedim ama.
Duman.
Dumana dedi.
Dumanımı dedim. Bir tane tombişim var dedim.
Tombişim değil, sen de
Ben de dedim ya Duman benden önce peynirleri bitiriyor dedim.
Sen niye üstüne alındın? Evet.
diyesin afiyet başı onun yüzü görünür mü?
Arkadaşlar siyah zeytin almış. Bunu da kesin. Ay, iki çeşit almış baba.
Biri iki almış, biri ecik tuzludur, biri ecik tuzsuzdur. Belki birini sana, birini bize almıştır.
Hayır hayır, ikisi de aynı. Birisi X large,
İkisi de aynı anne.
Aynı mı?
birisi normal medium.
Bilmiyorum işte. Olabilir.
Birisi biraz daha büyük zeytin.
Allah razı olsun herif senden diyeyim. Bir kere değil bin kere. Bu gayrı bize Gülcan herhalde üç ay gider. Epey bir zaman arkadaşlar zeytini kocaman almış.
Evet.
Zeytin de üç çeşit almış.
En son
Zeytin bitmeyi bilmedi biliyor musun kızım?
en son olarak da ne almış babam?
Evet arkadaşlar, tuvalet kağıdı aldım.
Queen tuvalet kağıdı.
Kokulu bu.
Kokulu almış.
Şeyli kokuyor böyle. Parfümle kolonya gibi güzel kokuyor.
Güzel koktu.
Danteli bile bakı.
O neyin danteli? O dantel şeyin poşetin yüzünde.
Yok yok işte yok yok. Bu kokulu oluyor. Yok. Bugünkü alışverişimiz bu kadar mı?
Evet arkadaşlar, bu kadar.
Daha kim bilir ne kadar tuttu burada, dünya tutmuştur.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha geldik.
Arkadaş
Annem.
veda et kızım.
Ediyordum ben dedim sen.
Sana başladım. Yo ben yo ben susuverdim bugün.
Belki dedim sen veda edersin diye.
Sana bıraktım.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik dedim anneme. Dedim ki videoyu sonlandır. O dedi sen sonlandır. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız Gülcan <laughs> şöyle yapıp duruyor. Acıkmış arkadaşlar arkadan.
Ne gerek var bu konulara hadi.
Kapatın, kapatın kızım.
<laughs>
Acıktın mı?
Acıkmış acıkmış.
Kamerayı tutuyor ya şimdi, bakışlara bak.
Yemeğimiz var orada. Arkadaşlar canlar, hadi kızım.
Annem sıkıldı. Söyle anne söyle sen.
Arkadaşlar canlarım, bizim bu gençlerimiz biliyorsunuz çok tatlıdır, çok iyidir ama çok acelecidir. Oradan acıktı böyle böyle diye.
Acıktı acıktı. <laughs> Ne oldu Gülcan?
Onun için videoya son veriyoruz.
Bugün annemle ikimiz de yan yanayız.
Abi de başladı. Kızım videoya sonlandıracağız dedik.
Tamam sonlandıralım.
Oradan böyle diye kafa sallıyor.
<laughs>
Baksana bize kızıyor.
Yok bana dişlerini gösteriyor. Kafa sallasa gene iyi.
Arkadaşlar canlarım benim. Eğer kusurumuz varsa kusura bakmayın diyeyim.
Espri yaptım.
Allah'a emanet olun diyeyim. Sizleri çok çok seveyim ve öpeyim diyeyim. Gelin hep beraber yiyek diyorum. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Sizleri çok çok seveyim ve öpeyim. Gelin.
Şükür ya Rabbi.
Hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir de ben sonlandırayım mı Gülcan videoyu? Olmadıysa başa dönek. <laughs> Şaka yapıyorum. Hadi öpüyorum seni.
Hadi öptüm kızım. Tosunum hadi.
Hoş...
Hani karnı yarığa koyuyordum kıymayı. Yemekte niyeyse ben böyle alışmışım ya. Şöyle daha çok seviyorum.
Hı?
Yemekleri etsiz kıymasız daha çok seviyorum.
Hı. Ben de babam seviyor diye koydum.
Hı.
Kıymayı.
Ne alem, bahçemizin bu yıl fasulyesini yedik, gördün mü?
Ha bir de fasulyeyi taze taze yapsan daha güzel olacak.
Niye?
Ay, elime sevdim.
Vallahi fasulye üç kağıtçılık etme, fasulye yerinde, tadı tuzu yerinde, kılçığı yok. Yani daha da hemen börpe et, o, o, olmaz hadi öyle sen ne diyeyim.
Neyse bir veda edelim.
Şunca